Merhaba arkadaşlar, birlikte Weightlifting Simulator iki oynuyoruz ve birisi beni böyle bir hal, hala kaldığımız yerden devam ve başlıyoruz da adamın görüntüsü sadece böyle. Hala kaslıyız.
doksan sekiz kas mı yaptın?
Evet, kuzenim de yanımda konuşabilir arkadaşlar, özür dilerim. Hadi kasım, kasım neden az? Çünkü oyunun hatası.
doksan dokuz yaptın tek.
yüz kasımız oldu artık. Vücudumuz mini minnacık hala. Çok garip değil mi? Her neyse hadi biz devam edelim. Çok kasımız oluyor. Vücudumuz küçük, küçük ama çok kasımız var ya. Bu çok havalı olmaz mı? <laughs>
Hadi.
Arkadaşlar bu adam dövülmeye uygun.
Dövemezsin. Dövemez.
Dövebilirim.
Hayır.
Arkadaşlar kuzenim dövemezsin falan diyebilir. Şu an beni birisi yere yattırdı.
O kas yapıyorsa dövemezsin.
Görüyor musun arkadaşlar? Amele sümüğü gibi yendiler beni. Vay bak arkadaşlar, burada kas yapmak çok mantıklı.
Sus.
Hoppala. Vav arkadaşlar efsane. Birisi bakıyorum da birisi bizi dövdü.
Kaslı olmayı çok sevenler var.
Dövüyor, birisi bizi dövüyor arkadaşlar, kaçın. Birisi bizi dövüyor, birisi bizi dövüyor, birisi bizi dövüyor arkadaşlar, kaçın. Kaçın, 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 kaçın. Heh, şimdi dövüyorlar.
Arkanın önünü var, dövebilirler seni. Küçük bile dövebilir seni.
Hayır. Evet.
Geliyor birisi.
Yok. Arkadaşlar birisi gelebilir gerçekten. Arkadaşlar şu an vücudumuz eski haline dönüyor.
Bence çok kaslandın.
Evet. Çünkü yüz elli kaslarımız var. Arkadaşlar hala canımız gidiyor galiba. Şuna bakın. Deli olduk. Buranın. Şu büyüklüğe bakın. Çok büyük. Vay hadi şınav çekelim. Hop hop hop. Boyumuz uzan, boyumuz büyüyor mu yoksa hızlanıyor? Adam şu an çıldırdı arkadaşlar. Boyumuz büyüyor. Bu daha fazla kas veriyor. Şu an adamın kafası direkt giriyor.
Bir yapacağız. Şimdi insanlarda biraz intikam zamanı. İlk önce bir büyüsek.
Biraz daha büyümen daha iyi gelir. Bunlar seni döver çünkü.
İlk önce evet. Arkadaşlar kuzenim doğru söylüyor. Bazıları beni dövebilir. İlk önce bir hız toplayayım. Çok hızlandım arkadaşlar. Çok hızlıyım.
E kasların şey olması lazım. Benim de oluyordu, şimdi olmuyor.
Arkadaşlar şu an hızımızı hız veriyoruz. Hadi kaçalım. Buraya girelim hadi.
Oraya giremezsin, büyükler için girilir.
Girelim.
Hani o büyükler oluyor ya, onlar için.
Ee, oha! Arkadaşlar şu an birisi benim ağzımı burnumu kırdı.
<laughs> Öldüm.
Dur elimde kal. Oha!
Ah.
Arkadaşlar başlangıçta havaya fırlamıştım ya, onu bir büyük bana şaka yapmak için yapmıştım.
Kaç kaç kaç.
Hadi gidelim. Vay şu devliğimize bakın.
Gidemezsin.
Şöyle kas yapalım. Bu videoyu Mobizen uygulamasından çekiyorum. Bu uygulamayı internetten indirdim. Arkadaşlar kas yaparken zıplayabiliyorsunuz.
Mantıksız.
Şu an bu yeşil deliğe bakar mısınız arkadaşlar?
Birisi geliyor. Allah. Allah Allah.
Eyvah.
Allah. Var.
Geldi. Dövemeyeceksin beni. Dövemeyeceksin.
Öldü.
Arkadaşlar ağzını burnunu dağıtıyoruz.
Kaçtı.
Korkup kaçtı arkadaşlar. Aa geri geliyor.
Seni yine dövmebiliyor.
<laughs> Arkadaşlar şu an ağzını burnunu kırıyoruz onun.
<laughs> O seni vuruyor. O sen de.
Allah arkadaşlar ağzını burnumu kırdı.
O senden güçlü olduğu için gidip şey yapamıyor.
Şuna bakın tipime. Ha başladı.
Sen onlardan o kadar olursan o zaman geçitlere geçebilirsin.
Arkadaşlar şuraya geçelim hadi. Hadi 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 hadi.
Geçemezsin gibi.
Aa burada bir şey var.
Öyle biliyorum.
Deneyelim.
Ee, geçemezsin.
Arkadaşlar geçemiyorum.
Büyük, o büyükler şeyi vardı ya, ona öyle geçebilirsin.
Şu görün. Şu an büyüyelim.
İki tane olsaydı daha çabuk büyürdün.
Vay arkadaşlar çok geliştik.
Ay adamlar dövüyor.
Arkadaşlar kuzeniz kuzenim. Abi canım gitti arkadaşlar çok değişik bir şekilde. Hala gidiyorlar.
Evet öyle bir şey oluyor.
Buraları falan.
Çünkü doluyor. Öyle bir şey var.
Hmm.
Evet.
Neyiz biz?
Allah.
Üstümüz
Küçük adamsın. <laughs>
birisi on dört.
Birisi mi? Geliyor birisi. Birisi geliyor. Arkanda.
Hız arkadaşlar hızım on dört.
Hı, gelmiyor. Bak şu adamı sandım. Ya, büyük adam sandım. Bir tane kadın vardı ya seni dövdü o. Çikolata mı yiyecek? <laughs>
Arkadaşlar bunları beş yüz kas biriktirdiğinde cam filme basarak kas galiba kaslarınızı satabiliyorsunuz. Bu arada
Gerçekten mi?
evet ama İngilizce bilmiyorum arkadaşlar. Üzgünüm. İngilizcem olmadığı için.
Daha yeni üçe geçtim.
Hadi şuraya girmeyi deneyelim. Dev gibi olduk. Görüyor musunuz şunu? Valla. Ha, dev gibi olduk ama hala giremiyoruz. Şuna bak. Ee. Arkadaşlar böyle kas yapsak bir şey olur mu? Ha bak bir cüce geldi.
Bir şey olmaz.
Gel gel cüce cüce cüce. Gel cüce abi cüce abi.
Senin kaslarını <laughs> görmek istiyorum.
Gel buraya gel gel.
Çok koşamıyorsun çünkü sen yürüyüş <laughs> yapman lazım.
Hadi gel buraya deli. Arkadaşlar bu manyak benden kaçıyor.
Tek kaçması var abici. Ben herkesi dövmeye hazırım da yani. Oha. Onu
Arkadaşlar buraya girdi ama ben giremiyorum arkadaşlar.
gir bir.
Arkadaşlar giremiyorum.
Onun geçme yeri varmış ya. Oo. Geçemiyorsun. O adam nasıl geçiyor?
Belki de beş yüz kas biriktirmemiz gerekiyordur. beş yüz beş yüz kası biriktirelim ve satalım.
Ama o küçük birisi.
Ne diyorsunuz?
Bence satma kaslarını.
Store'dan bak iki x can, iki x şey.
beş yüz elli
Hmm, bak.
alabilirsin.
yüz elli Robux.
İkişer ikişer artar yani.
Arkadaşlar şu kaç ne kadar?
yüz elli lira ya.
Her neyse biz beş yüz kasımızı biriktirelim.
Çok büyük kaslar oluyor.
Haydi gidelim.
<laughs> Niye buradasın sen? Nasıl geldin o?
Aa, dövüyorlar. Ee.
Oha adam.
Bütün herkes beni dövdü, imdat.
Bak onların kafası yok, kasları çok var diyor. Kafası küçük kalıyor, kafası <laughs> yok oluyor. Salak gibi.
Evet arkadaşlar kafamız küçük kalacak. Hadi kafamızı küçültelim.
O
Birisine boş bu bulaşalım hadi.
Hayır öyle yapmayacaksın. Kaslarını yapacaksın.
Hayır şuna bir dövelim. Gel gel abi abi.
O seni dövmüştü.
Abi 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 abi. Gel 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 gel.
Oha. Adamlar seni dövmesin. Oha. Yukarıdaymış adam. O küçük dövmek istediğin adam bu.
Aa, evet burada bak deli.
<laughs>
Arkadaşlar görüntüme bir şey oluyor. Ya ulan dövemiyorum.
Kas alıyor. Oha o kadar büyük şeyi nereden aldı? Oha attı. Attı yukarı.
Ya gidemiyorum her neyse ben de kasa yapayım burada arkadaşlar. Şunun küçüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Elimde elimde mini minnacık.
O kadar küçük bir şey mi? <laughs> Oha.
Oo üç yüz üç yüz kasımız oldu.
yüz yetmiş dokuz, üç yüz yetmiş seksen.
Tamam arkadaşlar. Güzel gelişiyoruz. Bakalım kimler varmış.
Ben yokum. Bir baksana orada.
Gir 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 arabaya. Arkadaşlar hala giremiyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın.
Ya kapatma bunu, çok güzel kas yaptın.
Kendinize iyi bakın ve video sonradan devam edebileceğiz. Arkadaşlar kuzenimle birlikte kaldığım yerde devam ediyorum. Şu an mini minnacık bir çubuk adam. Görüyorsunuz. Merhaba çubuk adam. Dövemiyorum arkadaşlar onu.
Ya ne dövüyorsun?
Arkadaşlar nasıl döverim ben bunu? Özür dilerim artık.
Sana küstüm ben.
Arkadaşlar hadi gel. Yağmur. Hadi gel. Bak.
Adam beni dövecek, öldürecek ya da. Gidiyorum ben.
Birisi beni kes dövüyor. Dövmeyin ulan, dövmeyin ulan, dövmeyin ulan, dövmeyin, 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 dövmeyin. Vay be. Arkadaşlar önüme çıkan bütün herkesi dövdüm gördüğünüz gibi.
üç yüz on yedi kasım var. Oha.
Benim gel buraya, benim buraya gel. Bak buradayım.
Dur, neredesin?
Gel bak buradayım. Zara arkadaşlar şu an geldik. Şu an buradayım bak.
Neredesin? Görmüyorum.
Ya arkandayım. Bak yanlış yere gidiyorsun. Buraya gel, buraya gel. He oraya bana öyle git. Arkamda birisi geliyor bir de. <laughs> Dur döveyim ben onu.
Seni dövmesin.
Dövmesi imkansız bir minnacık şey benim. Al dövdüm senin için. Can yenileyim ben burada bir. Gel bak buradayım.
Bana vurma, seni döverim.
Vurmayacağım ya. Kas yapacağım. Gel kas yap. Kas yap, kas yap.
Dur şuraya geçeyim de kimse beni görmesin.
Arkadaşlar can yenileyip bu kuzenime kim saldırırsa vallahi onu mahvederim.
Beni de göstersene biraz orada. <laughs> Ben de varım yani.
Arkadaşlar şurada benim minik çubuk çubuk adam olarak benim kuzenim var. Çubuk adam kuzen. Çubuk kuzen. Ben bu kuzenime artık çubuk kuzen derim gari. Çubuk adam olmuş.
Ya, ya şimdi kas yapıyorum ama. Küçük yeni başladım.
Şu an bakıyorum da hiç kimse gelmiyor arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar güzel, çok güzel şeyler yapacağız. Oh! <laughs> Arkadaşlar şu an çok Arkadaşlar şu an şınav çekiyorum.
Oha. Ne yapıyorsun sen?
Şöyle. Arkadaşlar şu an zıplıyorum.
Benim yapmama gerek yok.
Canım fullendi. Ha beş yüze geçiş yapacağız.
Oha, kimse yok ya burada.
beş yüze geçiş yapıyoruz arkadaşlar.
Ta kimse yok burada.
Var arkadaşlar kuzenim. Kimse yok diyor ama hiçbir fikrim yok.
Birisi geldi şimdi. Daha yeni kimse yoktu.
Arkadaşlar ya bütün kasımı sattım.
Ne yapıyorsun?
Kassızım. Kassız kaldım. Ana kasım yok. Kassızım.
Sıfır. Daha sıfırsın ama.
Boyutum böyle kaldı ama kasım yok. Ya kuzenim neredesin?
Yağız, annenin yanına mı gideceksin?
Kasım yok. Burada gelmeyin. Arkadaşlar gel ka, kimler neredeler? Kasım yok. Kasım kassızım. Arkadaş
Beni kimse dövmesin. Söyle bak, burada büyük dev birisi var. Gel şuraya yanıma. Seni görüyorum.
hmm. Arkadaşlar geliyorum.
<laughs> Bir mi?
Sıfır kaslıyım.
Ben üç yüz elli bir, üç yüz elli sekiz.
Evet.
O kadar kasım. <laughs> Ya beni niye dövüyorsun sen ya? Bana ne?
Arkadaşlar kuzenim neden böyle yapıyor hiçbir fikrim yok.
Dövme ya, istemiyorum senin dövmeni.
Arkadaşlar kuzenim kızdı şu an bana. Üzgünüm. Ne yap canım istemişti.
Bak ben girebilirim buraya.
Bin kas. Arkadaşlar bin kas biriktirip onu satacağım. Arkadaşlar çok mantıklı öyle değil mi? Yağmur bin kas biriktirsin.
Ben sana küstüm.
Arkadaşlar kuzenim bana küstü. Haydi videomuzun sonuna gelelim. İstiyorsanız yeni bir haritaya girebiliriz. Kendinize iyi bakın. Ve koronavirüsüne yakalanmayıp kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.